Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Kurumu UNESCO Yürütme Kurulu'nca iki bin on iki yılında alınan kararla ilan edilen on sekiz Aralık Dünya Arapça Günü, Suudi Arabistan Krallığı Ankara Büyükelçiliği'nin organizasyonuyla Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde düzenlenen programla kutlandı. İlahiyat Fakültemiz Yunus Emre Konferans Salonu'nda Suudi Arabistan Krallığı Ankara Büyükelçisi Fahd bin Assad Abu Al-Nasır, Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Musa Yıldız, yabancı misyon temsilcileri, akademisyenlerimiz ve öğrencilerimizin katılımıyla gerçekleşen program her iki ülkenin milli marşlarının okunmasının ardından Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Daha sonra kürsüye gelen Büyükelçi Al-Nasır, Arapçanın Kur'an-ı Kerim'in, şiirin ve edebiyatın dili olduğunu ifade etti. Arapçanın farklı nesiller arasında iletişim köprüsü olmasıyla geçmişle gelecek arasındaki bağlantıyı da bünyesinde barındırdığının altını çizen Al-Nasır, Arapça, yazar, şair ve sanatçıların ellerinde edebiyat ve sanatın farklı biçimlerdeki tezahürleriyle yeşerdiği bir sanat ve kültür durağıdır, dedi. Rektör Ünüvarsa, Arapçanın tarih boyunca önemli bir medeniyet dili olduğunu belirterek, İslamiyet'in doğuşuyla birlikte ifade zenginliğinin bambaşka bir ivme kazandığını dile getirdi. Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nde de biri Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde, diğeri Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi bünyesinde olmak üzere iki ayrı Arap Dili ve Edebiyatı programı bulunduğuna dikkati çekti.
Arapça tarih boyunca önemli bir medeniyet dili olmuş, İslamiyet'in doğuşuyla birlikte ifade zenginliği bambaşka bir ivme kazanmıştır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'in dil ve üslup yönünden eşsizliği ve taklit edilemezliği, muhatabı benzerini ortaya koymaktan aciz bırakan anlamındaki icaz kelimesi ile ifade edilmektedir. Bu da Kur'an'ın nazil olduğu dil olan Arapçayı daha da önemli bir noktaya ulaştırmıştır.
İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İrfan Aycan da Arapçanın sadece dil değil, aynı zamanda bir düşünce sistemi ve yaşam tarzı olduğunu anlamanın dilin taşıdığı derin anlamı kavramı açısından önemli olduğunu vurguladı. Suudi Arabistan Büyükelçiliği Kültür Ateşesi Doçent Doktor Faysal Abdurrahman Osran'ın da bir konuşma yaptığı program, öğrencilerin ezgi ve şiirleriyle devam etti. Program sonunda etkinliğe katılan öğrenciler için ödül çekilişi gerçekleştirildi. Çekilen kurallar sonucu bir öğrenciye gidiş dönüş Cidde bileti, üç öğrenciye de tablet hediye edildi. Suudi Arabistan Krallığı Ankara Büyükelçisi Fahd bin Assad Abu Al-Nasır ve Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar etkinlik kapsamında açılan sergiyi de gezdi.